Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Bugün Tuana ile beraber ne yapacağız anneciğim?
Merhabalar. Ne yapacağız? Tek renk challenge. Anam.
Ay bu kim? Tuana.
Lan tövbe tövbe.
<laughs> Yine geldi zombi.
Tövbe tövbe. Zombi.
Evet arkadaşlar, bugün Tuana ile beraber tek renk challenge yapacağız. Tuana'cığım sen hangi rengi yapacaksın? Ay zombi de gidemedi anneciğim. Tuana sen hangi rengi yapacaksın?
Gitti. Pembe.
Tamam anladım. Evet arkadaşlar, Tuana pembe yapacak. Ben de sarı yapacağım arkadaşlar. Evet ben de sarı olacağım. Bütün baştan aşağı bütün kıyafetlerim sarı olacak. Tuana'nın da pembe olacak. Anneciğim önümden çekilir misin ya? Çok güzel dans ediyorum burada.
Biliyorum.
Evet arkadaşlar, bu arada burası Tuana'nın yeni evi. Yeni dekore etmeye başladık. Evet başlayalım mı Tuana?
Buradan. Evet, ben yukarıda odamda yapacağım.
Yok anneciğim sen burada yap. Mutfağında yap.
Yok.
Ben de burada yapayım arkadaşlar.
Tamam.
Tuana bitti deyince tamam mı?
Tamam.
Beraber şey yapacağız.
Yedik.
Çıkacağız tamam mı?
Tamam, ben altın odaya girdim.
Tamam. Evet arkadaşlar.
1, 2, 3 başla.
Tamam. Anneciğim bu arada bir şey hatırlatmak istiyorum.
Ne?
Arkadaşlar 1000 aboneye ulaştığımızda Roblox'ta grup kuracağız ve Robux hediye etmeye başlayacağız. Değil mi aşkım?
Evet. Hadi ben başladım.
Evet. Tamam ben de başlıyorum. Arkadaşlar bu arada Tuana bu konuda benden daha iyi. Ben de işte yapmaya çalışacağım. Bakalım şöyle kıyafetlerimizi açalım. Şöyle ne yapalım? Bu yüzden şunu yapalım. Bu da böyle sarıya yakın bir surat. Bakalım başka neler var.
Anne bak, senin için sarı buldum.
Dur bana gösterme aşkım. Sen pembe yap. Ben de sarıyı yapayım bitsin.
Tamam.
Sürpriz olsun tamam mı ikimize de?
Tamam.
Bakalım. Oo şu varmış ama param ona yetmiyor.
Ne?
Paralı bir şey vardı da aşkım. Evet arkadaşlar bunlar çok güzelmiş. Şu yıldızı çok beğendim ama parası biraz yüksek. Belki başka bir seferde onu kullanabilirim. Bakalım burada ay sarı.
Anne saçımı seçemedim. İki tane pembe var ama çok güzel.
Aa, arkadaşlar bakar mısınız? Bu sarı gibi. Ama ilk önce şu siyahı kaldırmam lazım. Bakayım başka var mı? Bir de bu var böyle. Ay bu sarı olur mu acaba? Üstünde renkler olsa oluyor mu Tuana, yoksa komple sarı mı olması lazım?
Evet, komple sarı.
Komple sarı. Ya çok az seçenek var. Arkadaşlar çok az seçenek var. Ne yapacağız? Aa bir tane buldum. Tamam. Bir tane buldum. Tamam bu olsun üstümüz. Şöyle bir bakıyorum bakıyorum. Ay şu da çok güzelmiş. Bakayım. Aa bu olsun. Bu tamam, ben bunu seçiyorum.
Tamam, istediğin renk de olabilir.
Bakalım. Tamam. Buradan bir şey seçmeyeceğim. Çünkü bu etekleri beğenmiyorum. Bakalım şimdi burada. Aa bu da varmış böyle bir şey.
Ay full pembe yaptım.
Bu böyle olsun. Bakayım başka.
Ay full pembe yaptım.
Tamam, ben daha yapamadım. Bekle ama.
Benimki bitti.
Şunlara da bakalım hemen arkadaşlar.
Tamam. Ay çok tatlı oldum ya.
Burada da bir şey yok. Çok mu tatlı oldun?
Evet. Her şeyim açık.
Böyle de kendimizi övüyoruz işte. Evet arkadaşlar, şu an hepsini sarı yapmaya çalışıyorum ama.
Ay ben de şeyliğe çıktım.
Çıkma, beni bekle. Neden çıktın?
Şunları sileyim ki.
Her şeyini güzel güzel yap.
Tamam yaptım.
Bunlar da var ama.
Yanma şeylerini sildim de. Öyle gittim.
Tamam.
Ay benimki bittiği için aşağıda bekliyorum seni.
Saçımı da değiştireceğim arkadaşlar. Şunu çıkartayım.
Ay çok tatlı oldum ya.
Bu olsun. Bunu kapatıyorum. Bu sarı değil çünkü arkadaşlar. Tacım... Böyle bir şey varmış. Bunu yapabilirim. Evet. Yüzümü çok değiştirmek istemiyorum. Aslında şunu da yapabilirim ama arkadaşlar bakar mısınız?
Oh, anne, anne, anne.
<laughs> Çok komik. Efendim anneciğim.
Ay şuradan sana baktım ama görmedim hiç.
Ama bakma aşkım. Arkadaşlar Tuana gizli gizli bana bakmış.
Sadece ay istiyorsan gizli gizli bana bakabilirsin.
Bakma aşkım. Hayır hayır, gizli gizli bakma.
Tamam.
Sürpriz.
Tamam.
Aa, bakın arkadaşlar, bu sarı, bunu takayım. Bakalım bakalım başka.
Ben de açık pembeli bir şeyler bulayım.
Aa, bu da çok tatlı. Bunu koymak istiyorum. Bu çok tatlı oldu arkadaşlar. Bakalım sarı bir kuyruk gibi bir şey bulabilecek miyim?
Ne çıkıyor acaba?
Bakayım. Ay, şu eteğimi kaldırmam lazım.
Şirine gibi olmuş.
Şu eteğimi kaldırıyorum. Bakalım. Şöyle döndüreyim. Ay, yok arkadaşlar, bu kuyruk çok şey oldu. Hiç olmadı. Bakalım başka neler varmış. Oo, keşke böyle bir arabam olsaydı.
Nasıl?
Oo, çok güzel.
Nasıl?
<laughs> Aa, baksana. Şimdi gösteremem aşkım sana, sürpriz. Neyse arkadaşlar, burayı şöyle geçiyorum. Bakalım burada neler varmış.
Anne süre bitiyor.
Anneciğim tam hızlı yapmaya çalışıyorum. Böyle bir kolye var bakalım. Hiç güzel olmadı.
Lan zombi çocuk.
Bakalım.
Git buradan.
Zombi çocuk yine mi geliyor?
Evet yamaçsın bir de.
Şöyle şunu da koyuyorum arkadaşlar. Bu da sarı, çok tatlı.
Acaba şey mi o?
Aa, böyle bir şey de varmış.
Aa anne.
İkisini de koyayım. Efendim anneciğim.
Anne o arkadaşımız olmasın.
Olabilir anneciğim. O yüzden geliyor olabilir. Video çektiğimizde bilmiyordur. Evet arkadaşlar, sarı bir de aksesuar mı bulsam acaba? Çok mu kalabalık oldu bilmiyorum.
Gece oldu.
Akşam bile, evet gece oldu aşkım. Hemen bitiriyorum. Hemen. Şöyle bakıyorum. Şu vücudumu da rengini de sarı yapacağım arkadaşlar.
Şey lazım bana.
Bakayım. Ay, bu sarı olmadı. Bir de karanlık oldu. O yüzden de pek belli olmuyor.
Şu daha güzel. Ya daha mı belli bu?
Sarı, evet buldum.
Daha belli galiba.
Bu sarıyı yapmak istiyorum.
Anne.
Bunu mu yapsam? Efendim anneciğim.
Şuradan bir baksana şunlara. Şu mu daha belli? Şu mu?
Bakayım. Bu. Bu olsun. Bu daha belli. Evet arkadaşlar. Bakalım başka neler varmış.
Şu olmazsa da oraya baktım.
Burada şekiller var. Tamam. Bir şey olmaz o kadarcıktan. Bunları da geçiyorum.
Anne.
Tamam, ben hazırım.
Tamam ben de hazırım.
Bekle şimdi. Şöyle evet arkadaşlar, sizce nasıl oldum? Sapsarı oldum. Şöyle bir döndüreyim kendimi. Bakalım. Tuana şimdi sen, ben evden dışarıya mı çıkayım yoksa ortada mı buluşalım?
Ortada.
Tamam, ben ortaya geliyorum şimdi.
Anne ya da çıkma çıkma.
Ay gelme gelme, ortaya gidelim yine. O şeyin, o tahtın oraya gidelim, olur mu?
Olur.
Tamam hadi gidelim. Hop ben çıktım. <gasps> Tuana gitmiş arkadaşlar, tahtın oraya oturmuş bile. Şöyle hemen düzeliyorum. Tabii düzelebilirsem. Bir kere de ben mi otursam ya? Arkadaşlar bakar mısınız? Tahtı çok güzel Tuana'nın.
Nasıl yapmışım?
Çok güzel yapmışsın. Şöyle ben oturayım ilk önce, sonra da sen otur, tamam mı? Seni göstereyim. Arkadaşlar tahta yakıştı mı?
Öyle koymuşsun.
Nasıl oldu? Hadi kalktım.
Anne. Anne.
Sen otur bakayım. Evet arkadaşlar, Tuana tahta daha çok yakıştı pembe olduğu için, değil mi?
Hı hı.
Çok güzel oldun. Hadi bakalım şimdi gel yanıma.
Dışarıya.
Hayır hayır, yanıma gel. Şöyle yan yana duralım bir de.
Anne hıpşırdım.
Arkadaşlar Tuana nasıl olmuş? Şöyle sizler için göstereyim. Anneciğim düz dur.
Oha.
Ay biri daha geldi aşkım. Tamam hadi bakalım, göster bakayım kendini. Arkadaşlar Tuana böyle pembe olmuş. Çorapları beyaz olmuş sadece. Olsun o kadarcık da, değil mi aşkım?
Evet.
Bulamadın galiba o kadar.
Evet.
Anneciğim yüzünü dönsene, yüzünü de göstereyim.
Değil.
Dur ama tamam sen öyle dur. Şöyle çevireyim arkadaşlar. Anneciğim bana dön. Neyse tamam ben döndüreyim.
Şurada.
Şöyle arkadaşlar, Tuana'nın yüzü de böyle olmuş. Çok tatlı olmuş saçları falan. Ben çok beğendim. Sizler de yorumlara hangimizi beğendiyseniz yazabilirsiniz. Anneciğim sende şimdi pembe pet var mı?
Var.
Tamam ben de bir tane.
Gel dışarıda gösterelim.
Tamam dışarı çıkalım hadi arkadaşlar.
Birler yanımıza ışınlanıyor. Bu nasıl saçma bir oyun?
Evet. Evi kilitlemiştik ama arkadaşlar hala ışınlanmaya devam ediyorlar. Nasıl öyle oldu bilmiyorum.
Annem onlar işte video çekerken ışınlanabiliyorlar.
Tamam aşkım.
Hadi.
Evet arkadaşlar.
Ben göstereyim.
Tuana'nın evini şöyle dışarıdan da göstereyim sizlere şöyle. Ay şuraya geçeyim. Evet arkadaşlar, Tuana'nın yeni evi böyle. Bir tane takipçimiz var Batu diye. O yardım etti ve Tuana'ya bu evi aldık. Evet anneciğim, ne çıkardın sen bakayım? Arkadaşlar Tuana kulakları pembe, burnu pembe olan bir tavşan çıkartmış. Galiba full pembe bir peti yok. Ben de hangi petimi çıkartsam?
Evet.
Bakayım şöyle başka sarı petim var mı? Yok ben Ali'ye çıkartmak istiyorum arkadaşlar. En güzel petim bu şu an.
Para kazan.
Şöyle paramızı da kazanalım. Evet arkadaşlar, ben de arama çıkarttım.
Araba.
Şöyle aramın üstüne bineyim mi?
Araba. Bin.
Tuana, senin tavşanın vardı, binebiliyordun. Sen de onun üstüne binsene. Şöyle yapayım hatta arkadaşlar. Şöyle. Ay düştüm. Ay arım da çok tatlı Tuana, çok güzel oldu.
Evet, benim aram yok.
Bu arada görevimiz de geldi. Tuana bakayım.
Görelim.
Bakayım aşkım, bin bir daha. Dur ben ineyim şimdi, kapatayım şunu. Arkadaşlar Tuana'nın tavşanı çok tatlı değil mi? Tuana'ya bu tavşanı takipçilerimizden biri hediye etmişti. Çok teşekkür ediyoruz ona da. Değil mi aşkım?
Evet.
Arkadaşlar son olarak benim göstereceğim sarı renkli.
Anne, anne.
Efendim aşkım.
Takipçimiz bunu verdi.
Ne verdi bakayım? O arkadaşlar takipçilerimizden biri de Tuana'ya bu motoru hediye etmiş.
Anne bak, anne bak. Bak yakınlaştım.
Evet çok güzel. Ama şimdi anneciğim tek renk yaptığımız için sen pembe çıkart. Oo çıkarttım bile. Ben de hemen sarı arabamı çıkartıyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar.
Anne bir bak, bir bak.
Efendim aşkım.
Hile buldum.
Nasıl hile buldu?
Anne bak, bunu mu seçeyim?
Oo çok güzel.
Bunu mu?
İstediğini seç aşkım.
Ben bunu seçeceğim ya.
Tamam bunu seç. Evet arkadaşlar. Bugünlük tek renk challenge'ımız buraya kadar. Umarım videomuzu çok beğenmişsinizdir.
Evet. Dur anne, yanına sorayım da bir.
Hadi sür bakalım.
Dur.
Yanımda dur aşkım.
Heh, durduracağım.
Arabalarımız da böyle.
Durdum.
Arabalarımız da benimki sarı, Tuana'nın da pembe renkte. Hadi gel aşkım, arabalardan inelim. Şöyle gel bakayım. Ben dans ederek veda edeceğim ya. Şöyle dans diyorum, 3 diyorum. Hadi sen de.
Ben bir diyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Sen bir şey söylemek ister misin aşkım?
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.